Bursa Emniyet Müdürlüğü'nün e, bağlı Çevik Kuvvet, Kuvvet Şube Müdürlüğü'nün e, atlı polisleri Bursa'da şu anda e, farklı bölgelerde Hüdavendigar, e, Botanik Park gibi yerlerde görev yapıyorlar. İşte görüyorsunuz maşallah atlar da bayağı heybetli. Vatandaşlar fotoğraf çekiyorlar, görüntü çekiyorlar. Öyle gösterelim. Atlı Polis Çevik Kuvvet, Bursa Emniyet Müdürlüğü. Burası şehreküstü. Maşallah sana, maşallah sana. Biri kahverengi, biri siyah, birisi de açık kahverengi. Üç tane atlı polis. İkisi kadın, birisi erkek polis memurları. Maşallah, barakallah. Görüyorsunuz vatandaşlar ilgi gösteriyorlar. Fotoğraf çekiyorlar. E, cesareti olanlar seviyor. Evet. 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 Evet.
Hayatım kolay gelsin. Çabuk çıkış yapıyoruz. Çabuk.
Evet. Evet, çıkış yapıyorlar. Yine farklı bir semte doğru yola çıkıyorlar. Evet.
Haber verebilseydim acaba ne çıktı? Akşam görüşürüz. Sizi seviyorum.
Fevzi Çakmak'a doğru iniyorlar. Dolayısıyla bayağı da bir ilgi çekiyor. Hemen burada Osman Osman Gazi'nin heykeliyle bir bütünlük sağlıyorlar. Fevzi Çakmak Caddesi'nden e, kent meydanına, eski garaj tarafına doğru ilerliyorlar atlı polisler.